Merhaba arkadaşlar, Mutlu Akademi kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda yedinci sınıf Türkçe dersi birinci dönem ikinci dinleme sınavı sorularını birlikte cevaplayacağız. Sevgili arkadaşlar, videoya başlamadan önce kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Arkadaşlar, öncelikle dinleme metnimizi dinleyelim. Ardından metnimizle ilgili sorular var, açık uçlu sorular var. Onları birlikte cevaplamaya çalışalım. Şimdi hazırsanız hemen dinleme metnimiz geliyor. Dinleme metnimizi dinleyelim.
Akıllı Evlat. Evvel zaman içinde zenginlerden zengin bir adam varmış. Zengin adam bir gün üç oğlunu da yanına çağırarak demiş ki: Sevgili yavrularım, bakın artık saçım sakalım iyiden iyiye aklaştı. Yüzüm ellerim adam akıllı buruştu. Gözlerim her şeyi seçemez, ellerim her şeyi tutamaz, bacaklarım da beni uzaklara götüremez oldu. Daha ne kadar yaşayacağım belli değil ama herhalde günlerim sayılı. Ölmeden önce mallarımı aranızda bölmek istiyorum. Ne olur ne olmaz, belki ben öldükten sonra aranızda anlaşamaz, kavga edersiniz. Halbuki ben sizin kardeş kardeş birbirinizi severek yaşamanızı istiyorum. Zaten kardeşlere yakışan da budur. İhtiyar adam sözlerinin burasında biraz duraklamış. Arka arkaya birkaç defa öksürdükten sonra sözlerine şöyle devam etmiş. <coughs> Şimdi her birinize birer kese altın vereceğim. İstediğiniz yere gidin. Üç yıl dolmadan buraya dönmeyin. Üç yıldan sonra döndüğünüz zaman her biriniz bana bu üç yıl içinde neler yaptığınızı, altınları nerelere harcadığınızı anlatacaksınız. Hanginizin yaptığı işleri daha çok beğenirsem, mallarımı, paralarımı ona vereceğim. Üçünüz de beni memnun ederseniz, mallarımı aranızda eşit olarak paylaştırırım. Haydi, şimdi yolunuz açık olsun evlatlarım. Çocuklar hemen hazırlığa başlamışlar. İşlerini bitirdikleri zaman gelip babalarının elini öpmüşler. Atlarına binip yola çıkmışlar. Üçü birlikte bir zaman gittikten sonra önlerine üç yol çıkmış. Büyük kardeş sağdaki, ortanca kardeş ortadaki, küçük kardeş de soldaki yola yürümüş, uzaklaşmışlar. Günler günlerle birleşiverip aylar olmuş. Aylar aylarla birleşiverip yıl olmuş da kimse farkına varamamış.
Derken efendim, baharlar yazları, yazlar da kışları kovalamış. Yel esmiş, sel gelmiş, üç yıl gelip çatmış. İhtiyar babanın da artık sabrı tükenmişmiş. Çocukları burnunda tütüyormuş. Onları o kadar göreceği gelmiş. Zenginler zengini ihtiyar etrafındaki adamlara artık demiş, çocuklarım neredeyse gelirler. Hasretlik çöktü içime. Daha sözünü bitirmemiş ki adamlardan biri gün doğusunu göstererek gelenler var demiş. Herhalde sizin çocuklardır. Hep birden o tarafa bakmaya başlamışlar. Tozu dumana katarak bir şeydir geliyor. Gele gele büyük oğlan çıka gelmiş. Arkasında da birbirinden baba yiğit kırk atlı varmış. Hemencecik koşup babasının elini öpmüş. Derken arkadan ortanca oğlan görünmüş. Onun yanında da yüz tane deve varmış. O da gelip babasının elini öpmüş. En sonra küçük oğlan gelmiş. O da kırk katırın üzerinde kırk erkek çocuk getirmiş. Çocukları yere indirdikten sonra gelip babasının elini öpmüş. Katırlardan inen çocuklar da gelip ihtiyar adamın elini öperek bir kenara çekilmişler. İhtiyar zengin yanındaki adamlara "İzin verirseniz," demiş, "oğullarım bugüne kadar neler yaptıklarını anlatsınlar." Orada bulunanlar "Hay hay" demişler. "Biz de merak ediyorduk zaten." Önce büyük oğlan söze başlamış. Az gittim, uz gittim, dere tepe düz gittim, altı ay bir güz gittim, öyle bir yere vardım ki her taraf ormanlık, pınarlarından buz gibi sular akıyor, kayalıklarında keklikler sekiyor, yaylalarında geyikler, ceylanlar dolaşıyor, İnsanların yüzlerinden de kan damlıyor. Şu kırk baba yiğidi oradan aldım. Onlara ata binmeyi, kılıç kuşanmayı öğrettim. Bana vereceğin malları, paraları bu adamlar koruyacaklar. İhtiyar baba büyük oğluna hiçbir şey söylememiş. Dönüp ortanca oğluna bakmış. Ortanca oğlan sıranın kendisine geldiğini anlayarak konuşmaya başlamış. Az gittim, uz gittim, dere tepe düz gittim, altı ay bir güz gittim. Öyle bir yere geldim ki insan ayağını uzatıp otursa da hiç iş görmese aç kalmaz. Giderken bana verdiğin altınlarla şu yüz deveyi aldım. Ama görüyorsunuz öyle develer ki her biri bir kese altın eder. Burada onları satarak zengin olacağım. Fazla mal göz çıkarmaz ya. Ortanca oğlan sözlerini bitirince ihtiyar baba ona da bir şey söylememiş. Sıra küçük kardeşe gelmiş. O demiş ki, az gittim, uz gittim, dere tepe düz gittim, altı ay bir güz gittim. Bir ulu su başına vardım. Öyle bir su ki kızıl akar, boz akar, durmaz yatağını yıkar. Sordum, araştırdım. Öğrendim ki bu su nice yiğitleri almış, nice gelin duvakları yutmuş da nice çocukları yetim bırakmış.
Dört bir tarafa haberci gönderip ustalar getirttim. Kayaları kırdırıp üzerine köprü kurdurdum. O suyun yetim bıraktığı çocukları da toplayıp buraya getirdim. Mallarını kime verirsen bu çocuklar onun evlatları olacak. O bu çocukları büyütüp yetiştirecek. Hem iyilik yapmış hem de memlekete faydalı insanlar kazandırmış olacak. Küçük oğlan sözlerini bitirdiği zaman ihtiyar babanın yüzü gülüyormuş. Öteki kardeşler babalarının bu halinden bir şey anlamamışlar. Fakat o bastonuna dayanarak ayağa kalkmış. Eliyle işaret ederek küçük oğlunu yanına çağırmış. Eğilip onu alnından öptükten sonra "Aferin sana," demiş. "Üçünüzün içinde ben yalnız senin yaptığın işi beğendim. Paralarımın, mallarımın hepsi de senindir. Bu yetimlere sen babalık edeceksin. Büyük abin adamlarıyla seni koruyacak. Küçük abin de develeriyle senin vereceğin işleri görecek. Sen de hepsine baş olacaksın. Bunu hak ettin." Onlar ermiş muradına, darısı dostlar başına. Naki Tezel.
Evet arkadaşlar, dinleme metnimizi dinledik. Şimdi metnimizle ilgili sorular var. Açık uçlu sınav sorularımız, sorularımızı cevaplamaya başlayalım. Birinci sorumuz, adam üç oğlunu neden çağırmıştır? Evet, neden çağırmıştı? Ölmeden önce mallarını bölmek için oğullarını yanına çağırdı. Yazalım. Ölmeden önce, ölmeden önce mallarını bölmek için, bölmek için oğullarını yanına çağırdı. İkinci sorumuz, üç oğlanın görevi nedir? Evet, her birine birer kese altın verip üç yıl sonra dönerek yaptıklarını anlatma görevi vermiştir. Yazalım. Her birine birer kese altın verip üç yıl sonra dönerek sonra dönerek yaptıklarını anlatma görevi vermiştir.
Üçüncü sorumuz. Çocukları burnunda tutuyormuş sözüyle anlatılmak istenen nedir? Evet. Burnunda tütmek arkadaşlar ne ifade eder? Çok özlenmek ifade eder değil mi? Çocuklarını çok özlediğini anlatılmak istenmiştir. Yazalım. Çocuklarını çok özlediği anlatılmak istenmiştir. Evet, dördüncü sorumuza bakıyoruz. Çocuklar hangi sırayla ve yanında nelerle babalarının yanına gelmiştir? Evet. Önce büyük oğlan geliyor değil mi? Büyük oğlan yazalım. Büyük oğlan ve kırk atlı ortanca oğlan oğlan ve yüz deve küçük oğlan küçük oğlan ve kırk erkek çocukla gelmiştir. kırk erkek çocukla gelmiştir. Evet, dördüncü sorumuzu cevaplamış olduk. Beşinci sorumuza bakalım. Küçük oğlu geçen sürede ne yapmıştır? Evet, köprü yaptırmıştır. Köprü yaptırmıştır. Yetim kalan çocukları da yanında getirmiştir. Çocukları da yanında getirmiştir. Getirmiştir. Evet, altıncı sorumuz arkadaşlar. Dinlediğiniz metnin içeriğine uygun bir başlık bulup yazınız demiş arkadaşlar. Evet, üç oğul, oğlanın, küçük oğlanın aklı veya üç yıllık görev şeklinde yazabiliriz. Evet, cevabımızı biz üç yıllık görev olarak yazalım. üç yıllık görev. Başlık yazarken arkadaşlar iki şekilde yazabiliyoruz. Başlığın tüm harflerini büyük veya kelimelerin ilk harflerini büyük olacak şekilde yazıyoruz. üç yıllık görev. İlk harfi büyük, diğerlerini küçük yazarsak hata yapmış oluruz. Buna da dikkat edelim arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, yedinci sınıf Türkçe dersi birinci dönem ikinci dinleme sınavını sizlerle paylaşmış olduk. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.